İyi günler efendim. Bugün on bir Aralık Çarşamba. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünyadaki önemli gelişmelere baktığımızda biraz böyle Suriye konusundan da uzaklaşalım şimdilik. Çok önemli gelişmeler olursa tekrar gireriz o konulara. Bunlardan birincisi İngiltere'de Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer Suudi Arabistan'a ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti. Bu turunun bir parçası olarak da Güney Kıbrıs Rum yönetimine gitti. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle e, ilişkilerinde böyle ticaret, yatırım, ekonomi birçok konu e, gündeme gelmiş olmakla birlikte e, özellikle sonuçlara odaklandığımızda G K R Y'deki Rus parasıyla ilgili, ki biliyorsunuz G K R Y, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bir buçuk milyar sterlin değerinde bir parayı dondurmuştu, Rus oligarklarının parasını. Bu aslında Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılma şeklinde biliniyor. Ama her zaman için Güney Kıbrıs Rum yönetiminin böyle kara para aklama konusunda geçmişte çok ağır suçlamalara maruz kaldığını biliyoruz. Bu dönemde de bu konunun gündeme gelmesi ilginç, çünkü daha çok yeni bir e, merkezinde Birleşik Krallığın olduğu e, büyük bir kara para aklama operasyonu skandalı vardı. Bunun Bitcoin boyutu da vardı. Bitcoin temelliydi ve ben sizlere bu skandalın birçok ülkeye yayıldığını söylemiştim. Ve e, özellikle Ulusal Suç Ajansı'nın, e, N C A'in e, Birleşik Krallık'ta böyle bir işbirliğiyle, işte Amerika ile, Birleşik Arap Emirlikleri ile, Fransa ile bunları anlatmıştım. Şimdi işte bu kurumun e, gidip Güney Kıbrıs Rum yönetimini de eğitmek istediği, özellikle böyle e, yani açıktan değil ama mali suçlar kapsamına girebilecek paralar konusunda eğitmek üzere. İkincisi, özellikle bu petrol kaçakçılığı yaptırımları delme maksadıyla buna benzer konularda da bu defa gümrüğün Birleşik Krallık'tan gidip Güney Kıbrıs Rum yönetimine eğitim vereceğine dair bilgiler var. E, haberlere yansımadı ama Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile NATO arasında bir ilişki tesisi konusundaki çalışmalar da var. Bunun gündeme gelmemiş olmasını imkansız görüyorum ama uluslararası basında veya İngiliz basınında bunları görmedim. Bu gelişmeleri de e, izlemek hem bölge dengelerini anlamak bakımından, hem Avrupa ile ilişkiler, hem Rusya'ya e, bakış yönleriyle mutlaka e, izlememiz ve bunları değerlendirmemiz değer taşıyacak önümüzdeki süreç içinde.
İkinci konu olarak da e, Polonya Başbakanı Donald Tusk'un yaptığı yeni açıklama. E, kendi kabine toplantısında bu kış Ukrayna konusunda Rusya ile barış müzakereleri yapılabilir dedi. İlk defa bu seviyede, bu ciddiyette böyle bir ifadenin olması kayda değer. Keza Polonya yakın bir dönemde Avrupa Birliği'nin de dönem başkanı olacak. Bu yönüyle de ciddiye alınması lazım. Yani gerçekten böyle bir Ukrayna'ya barış gelmesi mümkün mü? İşte Trump'ın daha önceki açıklamaları vardı, sözleri vardı, bu iş bitsin diye. Bunun üzerine çok konuşuldu, yazıldı vesaire. Ben de birkaç video yaptım. Ama e, bu defa yani kesinlik ifade etmese de ve yine Tusk'un ifadelerine göre bazı soru işaretlerinden söz etse de artık bu kış e, Ukrayna barış müzakerelerinin başlayabileceğinin söylenmesini ciddiye almak gerekir. Zaten Zelenski ile de görüşmüştü Trump son olarak Paris'te, biliyorsunuz. Bu Notre Dame Katedrali'nin yeniden açılışı dolayısıyla. E, yani o yönde de mesajlar geliyor. Ama e, tabii bu şu anlama gelmiyor. Yani hemen Ukrayna taviz versin, bu iş bitsin, böyle bir şey yok. Fakat e, güçlü bir pozisyondayken böyle müzakereleri başlatmak artık e, uluslararası gündeme girmeye başladı. E, zaten Avrupa'da böyle krizden krize savruluyor bir siyasi istikrarsızlık dönemi. Fransa'nın işte siyasi krizlerini anlattım. Michel Barnier'in başbakanlıktan gidişi e, ve içerideki siyasi kargaşa. Keza e, Almanya başka bir hikaye. E, Almanya'da e, biliyorsunuz yani koalisyon e, çöktü e, F D P'nin ayrılmasından sonra. Hatta mesela Tusk bu konuyu gündeme getirirken önümüzdeki dönemde C D U, Hristiyan Demokratların lideri Merz'le de görüşeceğini söyledi. Yani artık insanlar Almanya'nın geleceğinde de sosyal demokratlardan veya Yeşillerden ziyade Hristiyan Demokratları görmeye başladılar diyebiliriz. Şimdi Almanya'nın içi böyle, Avrupa'nın diğer yerlerinde böyle sorunlar var. Yine Birleşik Krallık'ta Reform U K'in yükselmesi, anketlerde daha yukarılara tırmanması e, boyutları var. E, Bunların hepsine baktığımızda Avrupa alanında böyle bir siyasi kargaşa, istikrarsızlık dönemi var. Tabii ki Birleşik Krallık'ta yeni iktidara gelmiş bir işçi partisi var. Ve İngiltere Ukrayna konusunda da çok ön planda ve Rusya'ya karşı bir tutum içerisinde. Ama e, Keir Starmer'ın İşçi Partisi'nin e, Trump'ın göreve başladığı dönemde Amerika ile ilişkilerini ne kadar onarabileceği, ne kadar sağlıklı götürebileceği de e, düşünülen, değerlendirilen, yorumlanan konular arasında. Ama Reform U K'in e, bu popülist Nigel Farage liderindeki, liderliğindeki Reform U K Partisi'nin yükselişi de kayda değer. E, yeni katılımlar var. Yani o kadar ki mesela Muhafazakar Partili bir bakanın eşi de geçenlerde katıldı. Bazen e, Muhafazakar Parti'den milletvekilleri katılıyor. Bazı bölgelerde Galler gibi Reform U K'in e, muhafazakarların önüne geçtiğine dair veriler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir yandan Keir Starmer'a karşı e, böyle bir e, yoğunluk kazanan bir kampanya, hatta böyle dilekçeler, e, işte yeniden seçim yapılsın veya Keir Starmer ayrılsın veya İşçi Partisi'nden memnuniyetsizlik belirten gelişmeler de var. Yani İngiltere yeni bir seçimle güçlü bir iktidara sahip olsa bile orada da sular büsbütün durulmuş denilemez. E, bu konular da çok önemli ama Ukrayna'nın, tabii Ukrayna'da ateşin sönmesi, çok ağır kayıplar var. Gerçekten Ukrayna ekonomisi çöktü, çok insan kaybedildi, Rusya'nın ekonomisi çok zarar gördü. E, tehlikeli boyutları da var. Yani Ruslar bu özellikle Oreşnik e, füzelerini e, yani nükleer silaha da başvurmadan etkili bir şekilde kullanmaya başlarlarsa, ki ayda yirmi yirmi beş Oreşnik füzesi üretebileceklerine dair e, bilgiler de çıkmaya başladı. E, bu çok daha felaket olur ve Rusya'nın ilerleyişi de Ukrayna içerisinde devam ediyor, hız kazanıyor, hep söylüyorum. Onun için belki de e, böyle bir sahadaki gelişmeler artık bir müzakere masasının kurulması için e, olgunlaştı diyebiliriz. Elbette Putin ne diyecek, Rusya ne diyecek, e, ama Trump'ın bu yöndeki baskısı da sürüyor, çağrıları da sürüyor. E, hatta tehdit niteliğindeki açıklamaları da var. Yani şu bakın yoksa çok daha kötü olur Rusya için gibi. Bu süreçleri de izleyeceğiz efendim. Bugünlük de burada duruyorum. Yeni bir videoda başka konu veya konularla görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum.